İslam İlmihali. Yazan Lütfi Şentürk, Seyfettin Yazıcı. Seslendiren Ebubekir Babacan. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 14. Yemin. Yemin, sözlükte kuvvet ve sağ el demektir. Dini terim olarak sözü Allah'ın adını anarak kuvvetlendirmektir. A. Yeminin çeşitleri. Yemin, üç çeşittir. Birincisi, yemini gamüs. Geçmiş ve şimdiki zamana ait bir iş üzerine bilerek yalan yere yemin etmektir. Bu yemin, sahibini günaha daldırdığı için bu adı almıştır. Böyle bir yemin büyük günahtır. Bu çeşit yemin için kefaret yoktur. Çünkü bunun günahı kefaretle affolunmaz. Tevbe ve istiğfar edilmesi gerekir. Şayet bu yemin ile bir başkasının hakkı elinden alınmış ise bu hak sahibine geri verildikten ve ondan helallik alındıktan sonra Allah'tan af dilemek gerekir. İkincisi, yemini münakide. Geleceğe ait bir şeyi yapmak veya yapmamak üzere yapılan yemindir. Vallahi şu işi yapmayacağım veya vallahi şu işi yapacağım gibi. Bu çeşit yemin yerine getirilmezse kefaret gerekir. Yapılması veya yapılmaması yemin edilen işin farz, vacip, günah veya mübah olması arasında kefaret ödenmesi açısından bir fark yoktur. Ancak vallahi bugün öğle namazını kılacağım gibi farz olan bir işi yapmaya veya vallahi bundan böyle içki içmeyeceğim gibi haram olan bir şeyi yapmamaya yemin eden kimsenin bu yeminini bozmaması gerekir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah'a itaat etmeyi nezrederse, adayacak olursa sözünde dursun ve Allah'a itaat etsin. Kim de Allah'a karşı gelmeyi adarsa ona karşı gelmesin buyurmuştur. Buhari, Eyman 38. Şayet vallahi Ramazan ayında oruç tutmayacağım veya vallahi içki içeceğim gibi dinen yapılması gerekli bir görevi terk etmeye veya günah olan bir işi yapmaya yemin ederse, hemen yeminini bozup kefaret vermesi gerekir. Çünkü böyle yemin yapmak günahtır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır.
Her kim bir şeye yemin eder de başkasını ondan daha hayırlı görürse, hemen o hayırlı işi yapsın. Yeminini bozduğu için de kefaret versin. Müslim, Eyman 3. Eğer vallahi nafile namaz kılmayacağım, vallahi hasta ziyaretine gitmeyeceğim gibi mendup olan bir işi yapmamaya veya namaz kılarken sağa sola bakacağım gibi mekruh olan işi yapmaya yemin ederse, uygun olan mendup olan işi yapması ve mekruh olan işi yapmamak suretiyle yeminini bozup kefaret vermesidir. Şayet vallahi şu eve girmeyeceğim, vallahi şu yemeği yemeyeceğim gibi mübah olan bir işi yapmamaya yemin ederse, uygun olan bu yemini bozmamasıdır. Yeminde kefaretin gerekmesi için bilerek, hata ederek, unutarak veya baskı altında yeminin bozulması arasında bir fark yoktur. Şafii ve Hanbelilere göre ise zorla bozdurulan yemin ile unutarak bozulan yeminden dolayı kefaret gerekmez. B. Yeminin şartları. Yeminin sahih olması için yemin edene, yemin edilene ve yapılan yemine ait olmak üzere bir takım şartlar vardır. Birincisi, yemin edene ait şartlar. Yemin eden kimsede yaptığı yeminin sahih olması için iki şartın bulunması gereklidir. Birincisi, yemin edenin akıllı, ergenlik çağına gelmiş ve bu sözü ile yemin kastetmiş olması lazımdır. Buna göre çocuğun, delinin ve uyuyanın yaptığı yemin sahih değildir. İkincisi, yemin edenin Müslüman olmasıdır. Kafirin yemini sahih değildir. Çünkü yemin kefareti ibadettir. Kafir ise ibadet ile yükümlü değildir. Şafii ve Hanbeliler, yemin edenin kendi isteği ile yemin etmiş olmasını da şart koşarlar. Baskı altında yemin eden kimsenin yemini geçerli olmaz. İkincisi, yemin edilen şeyle ilgili şartlar. Yemin edilen şeyle ilgili bir şart vardır. O da yemin edilen şeyin yemin esnasında ve yeminin devamı halinde mevcut olmasıdır. Yemin esnasında var olmayan şeye yapılan yemin geçerli değildir. Testide su olmadığı halde, vallahi bu testide olan suyu içmeyeceğim diye yemin etmek gibi.
Üçüncüsü, yemin sözü ile ilgili şartlar. Yeminde geçerli olan sözler şunlardır. A. Allah'ın isimlerinden bir isim ile yemin etmek. Mübah olan yemin, Allah sözü ile olan yemindir. İslam alimleri, Allah'ın isimleriyle yemin etmenin mübah olduğunda ittifak etmişlerdir. Bu ismin Allah ve Rahman sözleri gibi özel bir isim olması ile Alim, Hakim, Kerim, Halim vesaire gibi müşterek isim olması arasında fark yoktur. Her ne kadar bu ortak isimler yaratıklara verilirse de yemin esnasında bundan yaradan anlaşılır. Çünkü Allah'tan başkasına yemin caiz değildir. Yemin harfleri B, V ve T'dir. Vallahi, billahi, tallahi gibi. B. Allah'ın sıfatlarından bir sıfatla yemin etmek. Allah'ın sıfatları üç kısımdır. 1. Örfte bu sıfat ancak Allah için kullanılır. Allah'ın izzeti, azameti, celali ve kibriyası hakkı için gibi. Bu sıfatlarla yapılan yemin muteberdir. 2. Allah ile Allah'tan başkaları hakkında da kullanılan sıfatları. Allah'ın kudreti, kuvveti, iradesi, rızası hakkı için gibi. Bu sıfatlarla da yapılan yemin muteberdir. 3. Allah ile Allah'tan başkaları arasında ortak olan ve fakat daha çok Allah'tan başkaları hakkında kullanılan sıfatlardır. Bunlar ile yemin olmaz. Allah'ın ilmi hakkı için, Allah'ın rahmeti hakkı için gibi. Allah ile sıfatlarından başka şeylere yemin edilemez. Peygamber hakkı için, Kabe hakkı için, Kur'an hakkı için gibi. Maliki, Şafii ve Hanbelilere göre Kur'an ve Mushaf üzerine yapılan yemin, yemin sayılır. Yalnız Allah hakkı için demek yemindir. Çünkü hak Allah'ın isimlerinden bir isimdir veya bununla Allah'ın bir sıfatı kastedilmektedir. Ebu Hanife, İmam Muhammed ve Ebu Yusuf'tan bir rivayete göre Allah hakkı için yapılan yemin, yemin olmaz. Yemin ederim yahut Allah'a yemin ederim, and içerim yahut Allah'a and içerim, şahitlik ederim yahut Allah'a şahitlik ederim demek de yemindir.
Bir insan İslam'dan çıkmakla yemin ederse, mesela şöyle yaparsam Yahudi, Hristiyan olayım yahut İslam'dan, Allah'ın Resulünden veya Kur'an'dan uzak olayım veya kafir olayım derse bunlar da yemindir. Maliki, Şafii ve Hanbelilerde bu sözler yemin olmaz. Çünkü bu sözlerde Allah'ın isim ve sıfatı zikredilmemektedir. Bu sözlerle yemin etmek günahtır. Eğer şöyle yaparsam bu bana haram olsun veya bunu yaparsam helal olan şey bana haram olsun der ve sonra da yaparsa serbesttir. Dilerse kendisine haram kıldığı şeyi terk eder, dilerse kefaret verir. Şafii ve Malikilere göre bu yemin değildir ve bundan bir şey lazım gelmez. C. Yemini lağv. Geçmiş veya şimdiki zamana ait bir iş üzerine öyle olduğunu sanarak yapılan yemindir. Ahmet ile konuştuğu halde konuşmadığını zannederek, "Vallahi Ahmet ile konuşmadım" diye yapılan yemin gibi. İslam alimleri böyle bir yemin için kefaret gerekmediğinde görüş birliği içindedir. Bu yemini yapanın herhangi bir kastı olmadığı için Allah'ın kendisini bağışlayacağı umulur. C. Yemin keffareti. Yemin-i munakide bozulduğu zaman kefaret vermek gerekir. Yemin ve kefareti ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Allah, kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorguya çeker. Bunun da kefareti, ailenize yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden 10 fakire yedirmek yahut onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Bunları bulamayan 3 gün oruç tutmalıdır. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerin keffareti işte budur. Yeminlerinizi koruyun. Allah size ayetlerini açıklıyor. Umulur ki şükredersiniz. Maide Suresi 89. Ayet. Ayet-i kerime gereğince yemin keffareti köle azat etmek, 10 fakiri akşamlı sabahlı orta derecede yedirmek veya tepeden tırnağa elbise giydirmektir. Bunları yapamayan kimse peş peşe 3 gün oruç tutar.
Kefaret, yemin bozulduktan sonra verilir. Kefareti, yemin bozulmadan önce vermek yeterli değildir. Kefaret için belirli bir vakit yoktur. Yemin bozulduktan itibaren ilk fırsatta ödenmelidir. Kefaret için hali vakti iyi olan kimse yukarıda yazılı üç şıktan hangisini isterse onu yapar. Bunlardan her üçünü de yapmaya gücü yetmediği takdirde ara vermeden 3 gün oruç tutar. 10 fakiri doyurmak yerine onlara birer fitre vermek de mümkündür. Bir fakiri 10 gün akşam ve sabah doyurmak veya bir fakire 10 gün olmak üzere her gün birer fitre de verilebilir. Elbiseye gelince bunun en azının bütün vücudu örtmesi gerekir.